Yeşim, kalk çabuk. Yeşim!
Ne var? Deprem falan mı oldu yine? Ne oldu?
Sayılır hayatım. Sen burada uyurken millet senin hayatını alt üst etmeye çalışıyor. Çabuk uyan ve çalışma odasına gel. Çabuk!
Ne var? Ne oluyor sabah sabah yine?
Sen Çınar'ı, Çınar'ın yaşayacağı acıyı düşünürken ailesi senin hakkında bir sürü plan hazırlıyormuş.
Anlamadım. Ne söylemek istiyorsun?
Anlatayım o zaman hayatım. Dün balkonda kimsenin görmediğini zannederken Necip Bey her şeyin farkındaymış. Anlayacağın aile sırlarına vakıf olduğunu biliyor.
Emin misin? Bana bir şey söylemedi çünkü.
Söylemez tabii. İkbal Hanım'a açık vermek istememiş. Ama bana seni balkonda gördüğünü söyledi.
Allah kahretsin ya. Güya saklandım ben de. E ne dedi peki?
Ne diyecek? Her taşın altından Yeşim çıkıyor. Artık daha fazla sorun olmasını istemiyorum. Onun için bazı planlarım var dedi.
Neymiş anne söylesene.
Seni yurt dışına göndermek.
Oldu. Ne yapacak, zorla mı gönderecek?
Necip Bey'in isteyip de yapamayacağı bir şey var mı?
Bunu yapamaz.
Bu anı uzun zamandır bekliyormuş demek ki Yeşim. Şimdi ailesi için bir ev düşünüyor. İçinde senin, benim ve Kerem'in olmadığı bir ev. Başka bir yere taşınacaklar. Yani Taşkıranları tamamen hayatından çıkarmak istiyor.
Bu söylediklerini aklın alıyor mu senin ha? Siz evlisiniz bir kere. Senden boşanmadan böyle bir şey yapamaz. E biz de senin çocukların olduğumuza göre yanında olacağız demektir.
Bazen bu kadar nasıl aptal oluyorsun anlamıyorum. Adamın benimle evli kalmak gibi bir niyeti yok ki. Geldikleri gibi gidecekler. Farkında değil misin? O çok sevdiğin Çınar da sevdiği karısıyla senden uzakta bambaşka bir hayat yaşayacak.
Yo yo bir dakika. Ya ben aptalım anlamıyorum. Ya da bunda başka bir oyun var Zümrüt Hanım.
Hiçbir terslik yok. Her şey apaçık ortada. Amaçları seni Çınar'dan ayırmak. Yoksa Necip Bey sana o şirketi devreder mi zannediyordun? Hı? Önce sus payı olarak işini ayırdılar. Sonra evini ayıracaklar. Böylelikle Çınar'la hiçbir alakan kalmayacak. Zaten Lale Bebeğin velayeti de Çınar'ın üstünde. Yani anlayacağın Taşkıran ailesi dış kapının mandalı olacak.
Bunu yapmalarına izin vermeyeceğim.
Nereye?
Necip Bey'in yanına. En azından sırlarını saklayabileceğimi söyleyeceğim.
Süper bir fikir. Necip Bey de buna hemen inanır değil mi? Özellikle sen söylediysen. Böyle bir riski göze alabileceğini mi sanıyorsun?
Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum. Bir yandan gerçekleri öğrendiği zaman Çınar'ın yaşayacaklarını düşünüyorum. Diğer taraftan da başımıza gelecekleri düşününce şu sırrı versek de kurtulsak diyorum. Çok zor karar vermek.